Özgetrafikte YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir Çeşme'deyim. Hyundai'nin benzersiz modeli Santa Fe'nin basın lansmanı için buradayız. İnanılmaz güzel detayları var. Hazırsanız önce dış tasarım detaylarından başlayarak onu birazcık yakından tanıyalım. Tam yirmi dört yıldır üretimde arkadaşlar Hyundai'de ama bu kasayla gerçekten bir evrim geçirdiğini söyleyebilirim. Toplamda yüz adet H simgesine yer verilmiş bu S U V'de. Gündüz farlarından görebiliyorsunuz. Projeksiyon tipi L E D farlara sahip aynı zamanda. Hemen böyle tampona doğru indiğimiz zaman yine bir H simgesini görüyorsunuz. Bakın şuradan başlıyor. Şurada son buluyor. Siyah renk olduğu için şu anda bende beyazda falan çok daha fazla dikkat çekiyor arkadaşlar. Bir de bu kadar büyük durduğuna bakmayın. İnanılmaz iyi de bir rüzgar sürtünme katsayısına sahip. Tam sıfır nokta yirmi dokuz arkadaşlar. Böyle cüsseli bir S U V için gerçekten çok güzel bir oran diyebilirim. Şuradaki aktif hava kanallarını göstermek istiyorum. Tıpkı bir elektrikli otomobilde olduğu gibi her ne kadar benzinli hibrit bir model de olsa burada hıza duyarlı aktif hava girişleri var arkadaşlar. Bunlar yeri geldiği zaman açılıyor ve motoru çok kolay bir şekilde soğutuyor. Tek donanım paketinde ülkemizde satışa sunuluyor. Progresif olarak isimlendiriliyor donanım paketi ve bu donanım paketine özel olarak da arkadaşlar yirmi inç büyüklüğünde çift renkten oluşan gayet de şık olan jantlarımız burada bizlere sunulmuş. Şurada bir Santa Fe yazımız var. Burada bir sanki hava girişi varmış gibi görünüyor ama bu sadece tasarımsal bir eklenti olarak buraya dizayn edilmiş. Boyu bir yetmiş iki arkadaşlar. Hatta şöyle yanında bir durayım da ne kadar uzun olduğunda, hatta şuraya erişmekte zorlanıyorum. Bu arada tavan barlarımız da gerçekten çok güzel. Zaten dört çarpı dört bir model. İsterseniz bunu şehirde çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de outdoor, yani işte böyle bir doğa seyahatinizde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buraya çadırınızı da takabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi alt taraftaki eklentileri de çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Arkaya doğru biraz ilerlemek istiyorum. Yüzüme güneş gelecek. O yüzden izninizle bir güneş gözlüğümü takayım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi camlar devam ediyor, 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 ediyor ve burada son buluyor. Burada üçüncü bir cam var. Neden? Çünkü bu araç aynı zamanda yedi kişilik. Arkada üçüncü sınıf bir aslında arkadaşlar yolcu taşıma alanı var. İki tane de koltuk var. İsterseniz hemen arka tasarım detaylarına da bir geçelim. Koltuklara da hep birlikte bir bakalım. Geldik arka tasarımına arkadaşlar. Şüphesiz ki bu D sınıfı S U V'de en çok konuşulacak tasarımsal taraf gerçekten arka kısım. Sevenler çok seviyorlar, sevmeyenler de sevmiyorlar. Aslında bu tasarımın bir nedeni Amerika'da bu S U V çok fazla sevildiği ve tercih edildiği için daha çok onlara yönelik tasarımsal hatlara bürümüşler S U V'yi. Onun dışında da çok fazla geniş bagaj hacmi var. Birazcık daha bagaj hacminden aslında feragat etmemek için böyle dümdüz küt bir bagaj kapağı tasarlamışlar. Hazırsak bu kocaman bagajı şuradan açıyorum arkadaşlar. Tabii ki de elektrikli bir bagaj kapağımız var ve burada tam altı yüz yirmi sekiz litrelik kocaman bir bagaj iç hacmi var arkadaşlar. İsterseniz burayı devasa büyüklükte kullanabiliyorsunuz. Bu da yetmez derseniz ikinci sıra koltukları da yatırırsanız iki bin beş yüz litreye kadar burada bir taşıma kapasitesine erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim detaylardan bir tanesi. Şimdi üçüncü sıra yolcular için arkadaşlar her şey düşünülmüş. Burada U S B portlarına yer verilmiş, havalandırmalara yer verilmiş. O da yetmemiş. Hem sağda hem de solda olmak üzere ikişer tane bardaklığa da yine üçüncü sırada yer verilmiş. Malzeme kalitesinin de çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bagajımızı kontrollü bir şekilde Şu tuşa basarak kapatalım. İnanılmaz büyük de bir aslında bagaj kapağı var. Gerçekten devasa büyüklükte. D sınıfı olarak isimlendiriliyor ama bana sorarsanız E'ye de çok yakın, D plus diyebiliriz. Evet, yeni Santa Fe'nin dış tasarım detayları benim gözümden bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi İzmir caddelerinde hızlı bir test sürüşüne hazırsanız başlıyoruz. Hyundai Santa Fe ile test sürüşümüze başladık arkadaşlar. Yanımda Sinem var. Hoş geldin arkadaşım.
Hoş bulduk.
Konuk oldum ben. Ne güzel oldu ya.
Beş buçuk sene oldu.
Hı hı.
Otomotiv sektöründe yer alıyorum ama daha çok marka tarafında, dijital taraftaki platformları yönetmekle meşgulüm. Özge'yle de geçen <laughs> sene itibariyle Hyundai Yeni Kona lansmanında tanıştık.
Evet.
Gürcistan Batum'da kendisiyle. Ondan önce de zaten ben kendisinin fanıydım.
<laughs> Ay canımsın.
YouTube'dan takip ediyordum.
Çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde ben de senin fanınım artık. Çok güzel paylaşımların var mutlaka. Sinem'in hesabına da bir bakın arkadaşlar. Buraya etiketlemiş olayım. Şimdi gelelim esas amacımıza. Yeni Hyundai Santa Fe'nin içerisindeyiz ve gerçekten tam anlamıyla bir Amerikan olmuş diyebilirim. Sanki Hyundai değil de böyle Amerikan bir S U V'nin içerisindeymişim gibi. Çünkü tamamen böyle sürücü odaklı, işte tasarım detayları vesaire falan Amerikan S U V havası veriyor gerçekten. yedi kişilik bir S U V'nin içerisindeyiz. Şimdi arka yaşam alanı inanılmaz güzel, çok konforlu. Yani iki sıra olmasına rağmen arkada, ona rağmen diz ve baş mesafe sorunu gerçekten çok iyi. Bir de şunu çok beğendim Sinem, senin de görüşlerini almak istiyorum. Arkada da konforlu bir yaşam alanı var. İşte bardaklıklardan tut da U S B girişlerine kadar her şey düşünülmüş yolcular için.
Tam o noktada şunu söyleyebilirim.
Yani Hı hı.
Aslında e, Saner Bey'in de dediği gibi, Saner Müftüoğlu pazarlama ve marka iletişim yöneticisi.
Hı hı.
Şarj kavgası yok. Yani arka koltukta bile otursanız yani telefonunuzu ya da bir elektronik cihazınızı U S B üzerinden şarj edebiliyorsunuz arka koltukta.
<laughs> Kesinlikle. Çok güzel bir şeye değindin.
Herkes için düşünülmüş aslında.
Kesinlikle öyle. Hep olur ya arkadaşlar, Sinem'in de dediği gibi. İşte ya ay benim şarjım bitti, hayır ben takacağım, yok ben takacağım falan muhabbeti.
Bir de onun öncesinde ön tarafta zaten iki tane telefonu şarj edebiliyorsunuz yan yana.
İkimizin telefonu da duruyor. Telefonlarımız karışmış bu arada. <laughs> Benimki sende, seninki bende. Bugün ne karışmadı ki, inanılmaz böyle hızlı bir çekim yaptık arkadaşlar. Çünkü belirli bir süre içerisinde bu videoyu size yetiştirmemiz gerekiyor. Bu arada bardaklıklar da gerçekten çok güzel. Bir de bizim arkamızda bu düşünülebilir ama şu güzel, üçüncü sıra içinde ekstra her şey düşünülmüş. İki tarafta da ikişer tane bardaklık var. Type-C girişleri yine orada. Havalandırma menfezleri de yine üçüncü sırada oturan yolcular için düşünülmüş. Bu da beni gerçekten çok mutlu etti. İnanılmaz da geniş zaten. Her zaman üstünde durmak istediğim noktada bu gerçekten arkadaşlar. Hemen üst taraftan devam edeceğim arkadaşlar. Hem önde hem arkada panoramik cam tavan var. Öndeki sunroof açılabiliyor. Aynı zamanda bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Arkadaki açılamıyor ama yine iç yaşam alanı ferahlatması açısından arkada da bir cam tavanının düşünülmesi gerçekten güzel olmuş. Şimdi gelelim ön tarafa. Çok konforlu bir kere. Gerçekten öyle. Sinem benim yüzümden daha kullanamadı ama birazdan ona vereceğim ben şoför kokpitini. Gerçekten ben sürüşten çok fazla keyif aldım bu S U V'nin içerisinde.
Ben de sağ koltukta yolcu olarak Gayet konforlu. Yeri hissetmiyorsunuz.
Uçakta gibisin değil mi? Uçuyor gibisin.
Aynen.
İnanılmaz iyi süspansiyon sistemi var. Arkadaşlar böyle yerdeki bozuklukları falan çok güzel bir şekilde sönümlüyor diyebilirim bu S U V için. Çok konforlu. Bu arada hazır durmuşken frenlerinin de çok yerinde, iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tasarımdan da biraz bahsetmek istiyorum. İki tane bir kere hafıza var burada koltuk için. Burada böyle sanki kumaşmış gibi görünüyor birazcık böyle, değil mi? Deriymiş gibi ahşap görünümlü bir parçaya yer verilmiş.
Evet.
Yine kapı açma kolları falan da oldukça geniş tasarlanmış. Ben buna şeyde de değinmiştim, Ioniq beşte.
Hı hı.
Onda da böyle kapı açma kolu, işte buradaki kumandalar vesaire çok büyük büyük tasarlanmıştı ve ben o araçta gerçekten buna aşık olmuştum. Yani o kadar kullanışlı gelmişti ki bana. Yine Santa Fe'de de bunu görüyor olmak beni gerçekten mutlu etti. Baya böyle kocaman kocaman her şey tasarlanmış. Koltuklar zaten çok rahat. Koltuk ısıtma, koltuk soğutma elbette ki var. Yine arkalarda da koltuk ısıtma ve soğutmaya yer verilmiş. Yine arka yaşam alanında unutulmamış. Burada tabii ikinci sıra için söz konusu. Üçüncü sırada artık ona da yer vermemişler. Bir o eksik kalmış.
Ama her yerde airbag var. En, en önemlisi güvenlik açısından.
Evet, on tane. Kesinlikle her yerde airbag var. Hatta en çok airbag kullanılan modelinde Santa Fe olduğunu söylediler. Tam yirmi dört yıldır üretimde arkadaşlar ve aslında çok da ciddi bir satış rakamına ulaşmışlar. Her ne kadar ülkemizde çok fazla görmesek de birazcık böyle fiyatlardan dolayıdır diye düşünüyorum. Avrupa'da ve özellikle Amerika'da oldukça sevilen bir model. Hangisi bilmiyorum ama bir tane modelde hatta böyle tasarım anlamında ödüllü. Yani Amerika'dan yanlış hatırlamıyorsam yine ödüllü olduğunu da hemen söylemek istiyorum. Şimdi gelelim kokpite Sinem. Yine inanılmaz güzel detaylar var. Şurada yine o ahşap dokuyu görebiliyoruz. Altta bir Sinem'in önünde hemen bir torpido var ama bununla da yetinmemişler.
Torpido var.
Şurada da bir göze yer vermişler. Hemen sizin için açalım.
Hı hı.
Şimdi bunun Amerika ve Avrupa versiyonlarına burada arkadaşlar sterilizasyon alanı var. Yani U V ışınlarıyla orada koyduğunuz, işte örneğin arabada yemek yerken kaşığınız yere düştü ya da bebeğinizin emziği yere düştü. Bu alana koyuyorsunuz. Orada on dakika boyunca bekletiyorsunuz ve işte artık koyduğunuz eşya o süre zarfı içerisinde sterilize oluyor. Ama bunu ülkemize getirmeyi tercih etmemiş marka. Olsaymış da güzel olurmuş, değil mi?
Evet.
Severdik yani. Güzel de bir reels çekerdik <laughs> onun için ayrıyetten. Şimdi ekranlara hızlıca bir bakmak istiyorum. on iki nokta üç inç büyüklüğünde multimedya ekranı ve aynı zamanda gösterge paneli var. Bunlar böyle kavisli şekilde tasarlanmış. Bunu Tucson'da görmüştük. Hatırlayacaksındır.
Hı hı.
Onda da yine böyle kavisli bir ekran vardı. Burada gerçekten çok güzel olmuş. Bir de o Amerikan tarzı otomobillerde alışkınız ya, sürücüye dönük ekranlar, dönük kokpitler gerçekten çok kullanışlı. Çözünürlüğü de çok iyi. Hemen şöyle sinyal verelim mesela. Bu zaten artık Hyundai Kia modellerinde alışkın olduğumuz ayna altı kameralarımız da var. Kamera demişken üç yüz altmış derece tabii ki de görüntüleme sistemi var arkadaşlar ve şimdiye kadarki Hyundai'deki en iyi görüntüleme sistemi. Şimdi bana diyecekler ki çok hızlı konuşuyorsun, Sinem'i hiç konuşturmadın, sana yazıklar olsun. <laughs> Konuk almışsın.
Ee, bence dikiz aynasını da unutmayalım.
Heh, evet bak.
Kameralı dikiz aynası var.
Sinem konuşursa yerinde konuşur.
<laughs> Eksik bilgi vermeyelim.
Arkadaşlar çok <laughs> çok hızlı anlatmam lazım çünkü gerçekten çok kısıtlı bir süremiz kaldı. Hızlı hızlı anlatıyorum, kusura bakmayın. Sinemciğim senden rica edelim o zaman şöyle hemen.
Evet, dikiz aynası kameralı.
Ee, aynı zamanda çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde e, arkadaki görüntü gayet net.
Ya H D inanılmaz iyi.
Kesinlikle.
Arkadaşlar bir bakın, uzun süre bir kalsın Sinem lütfen orada.
Tamam.
Bir bakalım, arkada da bir Hyundai var. O yüzden gönül rahatlığıyla kameramızı açık bırakabiliriz.
<laughs>
Arkadaşlar sanki bir televizyon görüntüsü gibi gerçekten.
Evet.
Çok başarılı.
Çözünürlük gayet iyi. İsterseniz ben kullanamıyorum, alışamadım derseniz de çevirebiliyorsunuz.
Normal ayna olarak da kullanabiliyorlar dediğin gibi. Bu şey de çok iyi oluyor Sinem. Mesela gece sürüşlerinizde arkadaşlar, uzun yolda özellikle bazen böyle, evet, yani mesela arkadaki araç belki uzunlarını açık unuttu.
Evet. O inanılmaz gözümüze giren o...
Böyle durumlarda hemen bunu açıyorsunuz. Bu aslında gereksiz ışıkları absorbe ediyor ve böylelikle çok daha rahat bir şekilde sürüşünüzü gerçekleştirmenize olanak da sağlıyor. Hemen bunu da eklemiş olalım. Hemen alta gelelim istersen Sinemciğim. Burada hem dokunmatik tuşlar var hem de aslında manuel basabileceğimiz tuşlar var. İkisinin karışık halde olmasını da ben çok beğendim. Bu ekranda aynı zamanda altı nokta altı inç büyüklüğünde değil mi?
Evet, dokunmatik.
Burada dokunmatik ekran dediğin gibi. Hem koltuk soğutma hem koltuk ısıtmalarımız var arkadaşlar. Buradan direksiyonunuzu vesaire ısıtabiliyorsunuz. Zaten S U V'de olması gereken tüm özellikler var gerçekten.
Aynen.
Artık yeni nesil.
Artık standart durumda yani buradaki özellikler.
Kesinlikle öyle. Bir de Smart Sense adında Hyundai'nin biliyorsunuz arkadaşlar sürüş destek sistemleri var. Bu hem sizin daha güvenli bir şekilde yolculuk yapmanıza olanak sağlıyor hem de çok daha kolay bir şekilde otomobili kullanmanıza olanak sağlıyor. Yine bunların da standart olarak sunulduğunu hemen söylemiş olalım. Gelelim şimdi motor detaylarına Sinemciğim. Arkadaşlar bir nokta altı litrelik mild hibrit bir motor var. iki yüz on beş beygir gücünde ve üç yüz altmış yedi Newton metrelik maksimum torku var. Otomobilin son sürati yüz yetmiş kilometre bölü saat bu arada. Bunu da hemen söylemiş olalım. Birleşik veride ortalama yakıt tüketimi yedi nokta sekiz litre olarak bizlere sunulmuş. Yaklaşık iki buçuk ton ağırlığında bir S U V'den bahsediyoruz.
Evet.
Gerçekten hem rüzgar sürtünme katsayısı bu orana göre çok iyi, hem de aynı zamanda bence böyle büyük, böyle heybetli bir S U V için ortalama yakıt tüketimi de gayet iyi diyebiliriz.
Aynen.
Bu arada sıfır yüz hızlanmasını dokuz nokta sekiz saniyede tamamlıyor. Yine bence boyutlarına ve özelliklerine göre normal bir hızlanma oranı. Direksiyonun hemen arkasında pedal shiftlerimiz var. Burada rejeneratif frenleme vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda basılı tuttuğunuz zaman iPedal özelliğine sahip. Kendi kendine de yine bu şekilde rejeneratif frenlemeyi ayarlayabiliyor. iPedal ne demek olduğunu zaten bir- birçok videomuzda açıklamıştık.
Hı hı.
Senin peki otomobille ilgili genel görüşlerin neler? Eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Kesinlikle öncekinden çok çok farklı. Çok heybetli, devasal bir otomobil denebilir.
Değil mi?
Bence devasallığının dışında gerçekten biraz daha D segmenti D plus olmasını hissettiriyor.
Kesinlikle.
Baktığınızda özellikle tasarıma, bütün detaylarıyla ve konforuna, bütün özelliklerine kesinlikle D plus diyor. Neredeyse E demiştin sen de zaten.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle Katılıyorum sana. İnanılmaz büyük. Bir de arkadaşlar yani hani olduğundan daha da büyük duruyor, emin olun ki. Bu arada hemen unutmadan karşıda görüyorum head-up display vesaire de var. Zaten birçok donanım, birçok özellik var arkadaşlar ama hani kısıtlı bir zamanda biz şu an ilk tanışma videosu yaptığımız için size olabildiğince hızlı bir şekilde genel hatlarından bahsetmek istiyorum. Elbette ki ilerleyen zamanlarda bir test aracı alıp daha detaylı video içerikleri de üretiriz. Bir önceki Ioniq modellerinden de alışkın olduğumuz gibi vites kolumuz hemen direksiyonun arkasında konumlandırılmış. Ben bunu da çok seviyorum. Gerçekten çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de çok fazla saklama alanı var elbette ki arkadaşlar. İşte şişe koyacağınız alanlardan tutun da. Mesela Sinem aynen
Özellikle şu orta bölgede inanılmaz bir saklama alanı var. Böyle iç içe geçen bir bölmeler var ki sağ tarafta aynen öyle.
küçük bir buzdolabı gibi değil mi? Sağ tarafta diyordun.
İçeride ve orta konsolun altında bayağı bir alan var. Açılmış bir alan.
Çok büyük gerçekten.
Her şeyi koyabiliyorsunuz.
Arkadaşlar üst taraf arka taraftan da açılabiliyor. Bir de arkadan bir çekmece çıkıyor. Bu alanı çekmece şeklinde de o alttaki rafı dediğimiz gibi arkadaki yolcular çok kolay bir şekilde açabiliyorlar. Genel olarak hızlanması da çok iyi. Çok performanslı da gidebiliyorsunuz. Genelde bu tarzda işte S U V'ler birazcık daha hantal kalıyor ya. Bu hiç öyle değil. Motorun performansını çok beğendim. Bu arada altı ileri otomatik şanzımanla kombine edilmiş arkadaşlar. Bu arada Hyundai'lerde şunu çok seviyorum. Buna bastığınız zaman arkadaşlar sürüş yaparken kocaman ekranda arkanızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bunu ben çok beğeniyorum. Birçok markada bu yok bildiğiniz üzere. Yani sürüş yaparken kamerayı açmanıza izin vermiyor. Hyundai bunu çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunu da çok beğendim. Eklemek isterim. üç farklı sürüş modumuz var.
Modu.
Eco, Sport ve My Drive. Bunu özelleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar dört çarpı dört olduğu için de bu S U V Snow, Mud ve Sand modları da yine sürüş modları olarak konumlandırılmış. Bunun da <laughs> çamurda, çakılda.
Yani karda, yağmurda ve e, çamurda her türlü kullanabiliyorsun.
Şimdi son olarak gelelim fiyata arkadaşlar. Böyle güzel bir S U V'ye sahip olmak istiyorsanız üç milyon dokuz yüz doksan beş bin T L bir bedel ödemeniz gerekiyor. Elbette ki yani fiyatı, e, yüksek arkadaşlar. Bunu zaten herkes, e, aynı şeyi düşünüyordur diye tahmin ediyorum ama işte böyle özel, e, araçlarında maalesef ki fiyatları ekstra yüksek oluyor. Yapacak bir şey yok artık. Yani binek otomobiller bile, bir B S U V'lar bile olmuş yani üç milyona yaklaşmış çoğu markada. Bu yüzden neredeyse bir E sınıfı S U V diyebileceğimiz bir araçta böyle fiyatlar duyunca artık maalesef ki, e, yadırgamıyoruz, alıştık ülkecek.
Evet.
Yeni Santa Fe ile ilgili bizim söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Onunla ilgili bu arada bizim anlatmadığımızı düşündüğünüz detaylar varsa lütfen yorumlar kısmında bizle paylaşmaktan çekinmeyin. Elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplamak istiyorum. Sinemciğim, çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzmir'den kucak dolusu sevgiler gönderiyorum sizlere. Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.